Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün demeyeceğim. Şimdi ya da bu akşam ya da şu an işte e, uçağa gideceğiz ama uçağa bineceğimiz zaman part üç gelecek. Şu an part ikideyiz. Arkadaşlar bakın, bavulumuz hazır. Havalimanı taksisi geldi. E, ama şey arkadaşlar, havalimanı taksisi olduğu için birazcık büyük, yani lüks taksi çağır, lüks taksi mi çağırdınız de, derseniz hayır. Evet. Evet arkadaşlar, hayır, biz lüks taksi falan çağırmadık. Evet anneciğim, ama neden hep düşüyorsun? Nereden bileyim ben? Hadi artık binin bence, uçağa geç kal kalmayın. Aa evet doğru. Şöyle bagaja koyacağım bavulu. Neyse şurada dursun. Dur ben de geliyorum anne. Tamam. Vay. Evet arkadaşlar, yolculuğumuza başladık. Evet. Şu an biz nereye gidiyorduk? Havalimanına. Evet arkadaşlar, şu an havalimanına yaklaştık. Hatta biz şu an şeyle geliyoruz. Ee, ne kulesiydi? Ee, havaya kalkarken izin alma kulesi var ya. Şu an biz onu görüyoruz. Ee, zaten şu an geldik. Evet, inebilirsiniz. Teşekkürler. Anne sen parayı verirsin. Tamam tamam. Ben de size diyorum ki... Ben de size diyorum ki hesaptan alın. Bye.